Herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta yine sizin için çok değişik bir oyun buldum. Oyunda parkurda ilerliyoruz ve kendimize klonlar kazandırıyoruz ve bizle birlikte bir kaleye saldırıyorlar. Düşünün, sizin karakterinizin aynısından olan yüzlerce karakter peşinizden koşuyor. Gerçekten çok ilginç ve eğlenceli bir oyun. Videoya geçmeden önce bana bir beş yüz like atabilir misiniz arkadaşlar? Ama tam beş yüzde kalsın. Yani beş yüzü geçsin istemiyorum. beş yüzden az olsun da istemiyorum. Tam böyle beş yüz olsun. Ve tabii ki abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. on beş bin aboneye çok çok az kaldı. Hazırsanız şimdi oyuna geçebiliriz. Vay Efe, kardeşlerinle gelmişsin.
Ne kardeşi ya? Benim kardeşim yok ki. Tek abim var, o da sensin.
Arkana bak bakalım, kardeşin var mı yok mu?
Enes, bunlar nereden çıktı ya? Resmen kayıp kardeşlerimi buldun. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Bunlar kardeşin değil ama sana efsane bir şekilde yardım edecekler bu oyunda. Ve bir şey diyeceğim, burada süper klon diye bir şey var. Bir saniye, spam diyelim. Her on dakikada bir süper klonunu alabilirsin diyor. Yani süper klonumuz da bizle birlikte gelecek. Bakın bir sürü kası falan var. İyiymiş. on dakika beklememiz lazım ama sıkıntı yok. Biz oyuna bir başlayalım. Bir de buralarda neler varmış bakalım. Upgrade'ler var. Clone speed var. Bizim kopyalarımızı hızlandırıyor. Clone damage var. Damage'imizi artırıyor. Starting clones. Yani yarışa başlamadan önce standart olarak bize klonlar veriyorlar. Mesela şu an hiç yarışa girmedim ama iki tane klonum var. Buna bastığımızda daha da artıyor bu oran. Clone health, yani klonlarımızın canını da yükseltebiliyoruz. Şu anda hiç param yok ama. Neyse arkadaşlar, bir el yarışa girelim, ondan sonra daha da inceleriz. Şimdi benim iki tane klonum var. Bu yediye geldiğimde yedi tane daha geldi. Oha! Bir sürü minik Efe. <laughs> dört tane daha gelecek şimdi. beş tane daha gelecek. Bakalım yarışın sonunda kaç tane olacaklar. Şunlara bakın. <laughs> beş tane, altı tane daha geldi. Uf, iki tanesi gidecek. Kıyamıyorum size ama yapacak bir şey yok. yedi tane gelecek. Yani buradaki en güzel seçenekleri seçmek zorundayız. Oo, kaleye saldırmaya gittiler. <laughs> Ve kaleyi parçalıyoruz. Buradaki paraları topluyoruz. Ana, bir de seviniyorlar. <laughs> Yeee! Süper klonun hazır diyor. Alalım bakalım. Spam diyelim. Aha! Vallahi geldi arkadaşlar. Şuna bakın. Bizden hem büyük hem de kaslı. Elindeki kılıç da bir değişik. Baksanıza, kırmızılı mırmızılı. Hadi bakalım başlıyoruz. beş, yedi, yedi. Acaba kalenin sürekli canı artıyor mu? Yani en sonunda gittiğimiz kale var ya, patlattığımız kale. Bakacağım, çok merak ettim. Uuu, direkt yok ettik bu sefer. Bu arada fena kalabalık olduk ya. Acaba en fazla kaç kişi olabiliyoruz? Süper klonumuz mesela dokuz dakika sonra yine gelecek. Şu anda süper klonumuzun canı gitmedi. Komple ölmediği için bizim yanımızdan ayrılmıyor. Bu güzel haber. Bu arada bir şey diyeceğim. Biz farklı bir yere mi geldik? Anlamadım. Win kazandıkça trail, yani izler geliyor. Biz iki kere oyunu bitirdik. iki winimiz var. Mesela bir winliği aldım. Arkamdan kırmızı iz çıkıyor. Süper. Shop kısmında ne varmış? Ha, shop kısmı bildiğin Robux'lu şeyler.
Bu arada paramız sol altta yazıyor. dokuz paramız var mesela bizim şu an. En az yirmi beş para biriktirmemiz lazım bunları upgrade etmemiz için. Birazcık yarışa girmemiz lazım yani. Artı yedi. Yoldan da böyle paraları toplayabiliyoruz. Bu arada bu sefer kaleye ben de saldıracağım. Bakalım daha hızlı bir şekilde patlatabilecek miyiz? Hemen bakıyorum. Oy! Evet, hızlı bir şekilde patlattık arkadaşlar. Bu arada yarışın ilerisinde birileri var. Onlar ne alaka? Anlamadım. Aha. Abi tamam, çözdüm ya. Her seferinde farklı bir yere geliyormuşuz. Biraz önce çöl haritasındaydık. Şimdi mesela level üçe geçtik. Her kaleyi patlattığımızda farklı bir bölgeye geçiyoruz. Uy, iyiymiş. Klonumuzun canı halen var. Süper. on dört paramız var. Burayı bakalım bitirebilecek miyiz? Ve buranın da kalesine geldik arkadaşlar. Uy, bayağı kalabalığız yine. Şöyle patlatıyorum hızlıca. Evet, süper. Çok iyi. Bunları hızlıca toplayalım. Bu arada var ya, iki kişi kaldık toplamda. Kale bayağı bir zarar veriyor aslında bize. Clouds, yani bulutların üzerine geldik bu sefer. Bu arada süper klonumuzun canı bayağı bir azaldı arkadaşlar. Büyük sıkıntı bu. Aşağıda klonlarımızın kapasitesi gözüküyor. Sanırım bayağı bir gidiyor bu. Bakalım maksimum ne kadar doldurabiliyoruz. Oo, bu sefer fazla fazla veriyor bize. on beş tane verdi. Eksi sekiz gitti. on üç. Oo, çarpılar gelmeye başladı artık. Çarpı bir nokta dokuz. Neredeyse iki katına çıktılar. Artı dört çarpı bir nokta dört. Uuu, altmış dört oldu. on tane daha geldi. yetmiş dört oldu. üç tane parayı topluyorum. Artı on, artı beş derken evet, epey bir kalabalığız. Buzdan mı kale bu? Buluttan kale. Patlatıyoruz. Evet, süper. Bu sefer hiç eksilmedik ha. Ama süper klonumuz gitti. otuz iki paramız var. Upgrade yapabiliriz. Acaba hangi bölgeye gideceğiz? Galaksi. Uy, dünyaya uzaktan bakıyoruz. Uzaydayız şu anda. Süper klonumuzun gelmesine de çok az kaldı. Upgrade yapıyorum ve damage'i, yani hasarı artırıyorum arkadaşlar. yedi paramız kaldı. Artık eskisinden daha da güçlü vuruyoruz. Bir şey diyeceğim. Benim peşimden farklı birileri geliyor. Ana, arkadaşlarımla aynı oyuna girdiğim için onlar da peşimden geliyor. Olaya bak. Aslında ben bir V I P server'a bakayım. Belki bedavadır ve duyuru yaparım. Takipçilerimi de çağırırım. Bekleyin. Hemen geliyorum. Arkadaşlar özel server bedavaymış. Hemen bir tane açtım. Bakalım kimler gelecek derken hızlı bir şekilde gelmeye başlıyorlar. Süper. Bakın gördüğünüz gibi arkamdan takipçilerim de geliyor. Ne alaka abi? Çok iyi. Epey bir kalabalığız. Selamünaleyküm abi demiş. Aleykümselam kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi abonelerim ne diyor? Bakın iyi bakın. Like atıp abone olun diyorlar. Arkadaşlar siz de eğer like atıp abone olup Discord sunucuma gelirseniz videolara katılabilirsiniz. Duyuruyu yapıyorum ve bu şekilde katılabiliyorsunuz. Çok basit. Bakalım Galaksiyi bitirebilecek miyiz bu sefer? Evet, arkamızdan takipçilerimiz de geliyor. Süper. Artı dokuz. Çarpı bir buçuk mu? Artı on iki mi? Çarpı artı on iki yapsam daha mantıklı galiba.
Artı dokuz çarpı bir nokta sekiz. Uf, baya bir kalabalık olacağız bu sefer. Çarpı bir nokta üç çarpı bir nokta iki artı on. Şu paraları da toplayalım. Fena kalabalığız ha. Eksi on dört artı üç ve artı on beş. Oy, kale efsane gözüküyor. Patlatabilecek miyiz bakalım. Evet, çok rahat bir şekilde patlattık kaleyi. Yay! Sevinme animasyonu bayağı iyi ya. on yedi paramız oldu. Şimdi başa döneceğiz derken love haritasına geldik. Yani aşk haritası, sevgi haritası, artık ne derseniz. Burayı da hızlı bir şekilde bitireceğim şimdi. Oy, bu haritada bayağı bir para varmış arkadaşlar. Baksanıza. Yolda epey bir para topladım. Upgrade'leri daha hızlı bir şekilde yapabiliriz artık. Çok iyi ama bir saniye. Çok fazla eksi yedik ya. Umarım rahat bir şekilde patlatabiliriz kaleyi. Hadi dostum, hızlı gelin. Evet. <laughs> Çok iyi ya. kırk para birikti. Bir tane daha upgrade yapabilirim. Acaba yeni harita hangisi? Yeni harita Tundra. Bu da çöl gibi bir yer. Şöyle hızlı bir şekilde upgrade yapalım. Clone Health. Yani klonlarımızın canını artırıyorum bu sefer. Süper klonumuzun gelmesine beş dakika kaldı. Hızlı bir şekilde oyuna giriyorum. Artı on bir derken burada da paralar epey bir fazla. Ve bu bölümün de sonuna geldik. Evet, çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz ha. Level kaç olduk biz? En son bakmadım level kaç olduğumuza. Bakıyorum hemen. Hadi hadi dostum, bit. Level sekize gelmişiz. Oo, Wizard. Büyü dünyasına geldik. Totalde sekiz winimiz oldu. Artık buradaki yeşil izi alabiliriz. Evet, artık yeşil bir izimiz var. Diğer izler de bayağı güzelmiş arkadaşlar ya. yüz win'e kadar izler var. Bakalım burada neler çıkacak karşımıza. Uy, artı on iki. Severiz. Artı ondan fazla olanları çok seviyorum ben. Ve çarpıları da çok seviyorum. Artı on dört. Neredeyse şimdiden yüz olacağız bile. Baksanıza alttan. yüzü geçtik bile. Daha yarışın yarısındayız. on. Abi hızlı gelin. Artı üç. yüz otuz üç olduk. Ama düşecek şimdi biraz. yüz yirmi kişiyle kaleye saldırıyoruz. Hadi bakalım. Süper. kırk bir paramız oldu. B Beehive. Ne, neymiş ya, anlamadım. İlginç bir yere geldik. Orman gibi de, orman gibi değil de. Bölümü hızlı bir şekilde geçip geliyorum arkadaşlar. Ve bölüm bitiyor. Bakalım yeni bölümde nelerle karşılaşacağız. Moon. Yani Ay'a geldik. Level ona kadar geldik bu arada şaka maka. Kalp izini alabiliyoruz artık. Arkamızdan kalpler çıkıyor. <laughs> Çok iyi. Burayı da hızlı bir şekilde bitirelim bakalım neler olacak. Ay haritasını da bitirdik. Bakalım on birinci bölümde ne var? Aha, Mars'a geldik bu sefer. Vallahi gezegenleri, uyduları dolaşıyoruz. yetmiş beş param birikti. Clone Speed'e vereceğim. Artık daha da hızlı olacaklar. Bakıyorum şimdi bir saniye. İlk önce şöyle bir yarışta birazcık kopya kazanalım. Yani klon kazanalım. Uuu, harbiden hızlandılar bayağı. Ha, helal la. Aferin size. Artık bana yetişebiliyorlar.
Işınlanarak geliyorlar resmen. Acaba full eksilerden gitsek ne olur? Eksi on dört, eksi on, eksi on iki, eksi dokuz, eksi on yedi, eksi dört. Aha, beş tane kopyamız kaldı. <laughs> Bakalım patlatabilecek miyiz? Oo, zor patlatılıyor ya bu sefer. Baksanıza. Ana, öldük. Demek ki neymiş arkadaşlar? Ana, bir şey diyeceğim. Parayı verdi ama. Ne alaka? Neyse, demek ki neymiş? Klonlarımızı öldürmüyoruz. Doğru yerlerden gidiyoruz. Yoksa oyunu tek başımıza kazanamayız. Yani klonlar bize lazım. yüz kırktan fazla klonla. Evet, bu sefer kalenin içinden geçeceğiz arkadaşlar. <gasps> Yay! Helal be, helal be size. Santa haritasına geldik. Arkadaşlar şaka maka bayağı güçlendik he. Süper klonumuzu da alalım bir. Gel bakalım buraya. Artık güçlü bir şekilde ilerleyebiliriz. yüz elliden fazla klonla Santa haritasındaki kaleyi de yok ediyoruz arkadaşlar. Süper. Çok iyi. Şu paraları toplayalım hızlıca. Virüs haritasına geldik. Aga neler oluyor aga? Bir de bir şey diyeceğim. Şu shop'taki köpeğin tipine bakın. <laughs> Dans ediyor falan. Çok komik. on beş tane win biriktirelim de şu Shuriken Trail'i alalım arkadaşlar. Kaç winimiz var bakıyorum. on üç tane winimiz var. iki bölüm geçmemiz lazım. on dördüncü bölüm Mountains, yani dağlar haritasına geldik. Etrafımızda dağlar var. Çok iyi. Bir bölüm daha kaldı. Burayı da bitirirsek o Shuriken Trails'i alabiliyoruz. Ve bayağı da bir paramız birikti. Upgrade yapabiliriz. Ve sonunda buranın da sonuna geldik. Haydi bakalım. Bam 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 bam. Ve patlattık kaleyi arkadaşlar. on beş winimiz oldu. Evet, şimdi olacak. Şu an on dört ama evet on beş oldu. Underwater. Suyun altına geldik bu sefer. Underwater su altı demek. Şuradan bir yükseltmemizi yapalım ilk önce. Clone damage'i yükseltsek mi yoksa clone health'i mi? Damage'i yükseltelim. Shuriken Trails'imizi aldık. Oy, arkamızdan shurikenler çıkıyor. Bu arada bir şey diyeceğim. Oyunun sıralamasına girdik mi acaba? Yok, oyunun sıralamasına girememişiz arkadaşlar. Çünkü oyuna yeni başladık. Bu bölümü de bitirelim bakalım neler olacak. Her bölümü merak ede ede oynuyorum ya. Vallahi diyorum ki tamam bu bölüm son. Ondan sonra diyorum ki ya bir bölüm daha gideyim, bir bölüm daha bakayım. Yanlış şeyi aldım bu arada. Dönüp aynısından alabiliyor muyum acaba? Bakayım. Alamıyorum. Bir kere alınabiliyor sadece. Artı on beş, artı on bir derken neredeyse yüz tane klonumuz olacak. Neredeyse iki yüze yaklaştık arkadaşlar. Güzel para biriktiriyoruz. Şöyle artı on alalım, artı üç alalım, eksi yedi alalım ve artı on dört alalım. Kırmızı kaleyi yok edelim. Hadi bakalım. Ve kırmızı kaleyi de patlattık. Toplamda on altı tane Bölüm geçmiş olduk. Pardon, on beş tanesini mi geçtik? on altı mı? Evet, on altı. Spooky. Burası neymiş? Bilmiyorum. Arkadaşlar oyna oyna bitmiyor oyun. Gerçekten dibi yok. Ben oyunu gerçekten beğendim. Arkamızdan böyle minik klonlarımızın koşması bizi gerçekten çok güçlü hissettiriyor. Ve süper klon muhabbeti de güzelmiş. Oyunu sonuna kadar oynasam saatler sürecek galiba. Biz bayağı bir level geldik. Güçlendirmelerimizi de yaptık. Şöyle bir tane daha yapalım hatta. Oyunun linkini açıklama kısmına koyuyorum arkadaşlar. Abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.